Herkese merhabalar. Sigmund Freud 150 sene önce yaşamış Avusturyalı bir hekim, bir nörolog. Bir hekim olarak kendisine hastalar geliyor ve hastalığı teşhis edip onlara ilaçlar veriyor. Hekim olarak görevi bu. Ama Freud şunu fark ediyor. Orta yerde bir örneğin sinek topluluğu var. Bir hastaya ilaç vermek o sadece o sinekleri öldürmek gibi. Halbuki orada o sinekleri oluşturan, o sinekleri oraya toplayan bir bataklık var. Freud bu defa insanların düşüncelerine odaklanmaya başlıyor. Hastalarını dinlemeye başlıyor. Yani ilaçla çözemeyeceğini anlıyor. Sadece yüzeyde bir şeyleri çözebileceğini görüyor ilaçla ve insanların düşüncelerini dinlemeye başlıyor. Tabii çok fazla hastayla görüşünce bazı şekiller, bazı yapılar görmeye başlıyor bazı hastalarında. Mesela şunu görüyor. Çocukken tecavüze uğrayan kız çocuklarının daha sonra ya fahişe olduğunu ya da başka tecavüzcülerle evlendiğini görüyor. Örneğin annesi çekip giden, annesi hiç umursamayan kadınların oğullarının ileride kendilerini umursamayan, çekip giden kadınlarla evlendiklerini görüyor ve hastalandıklarını sonrasında. Babaları içkici, ayyaş olan kız çocuklarının ileride ya kendilerinin ayyaş içkici olduklarını ya da ayyaş kocalarla evlendiklerini görüyor. Bunları kağıda dökmeye başlıyor. Bu yapıyı görüyor ve not almaya başlıyor. Ve şöyle bir isimlendirme yapıyor. Hani birbirimizi daha iyi anlayalım diye. Yineleme zorlantısı. İnsanlar çocukken başlarından geçen kötü şeylerde o ortamların aynısını ileride de sürekli yaşıyorlar. Freud diyor ki böyle bir yineleme zorlantısı var. Bunun nedeni şu olabilir diye bir hipotez, yani tahmin ortaya koyuyor. Yani gökyüzüne bakıyoruz. Gökyüzü mavi. Bunu herkes görüyor. Bu bir gerçek. Gökyüzü neden mavidir? Şu yüzden mavidir diye bir tahminde bulunuyor mesela.
Böyle bir şey görüyor. Çocukken insanların başlarından kötü şeyler geçiyor ve ileride sürekli bunu yaşıyorlar. Böyle bir yineleme zorlantısını görüyor ve şöyle düşünüyor. Demek ki geçmişte böyle bir problem yaşamışlar, onu çözememişler ve beyin, bilinçaltı ya da bilinç dışı böyle ortamları buluyor ya da böyle ortamları yaratıyor tekrar birey için ki onu çözmek için fırsatlar sunuyor bireyin kendisine, insanın kendisine. Yani kapanmamış bir hesabı kapatmaya çalışıyor. Freud'un açıklaması bu. 1960'larda şu an Google'a göre 92 yaşında olan Dr. Aaron Beck bilişsel terapi yöntemini geliştiriyor. Böyle bir yineleme var, böyle bir yineleme problemi var. Dr. Beck şunu ortaya koyuyor. Duygularımız var ortada, acılarımız var. Ama bu duygulara düşünceler sebep olur. Örneğin bir kişi akşam karanlıkta sokağa çıkmaktan korkabilir. Korkabilir. Bu bir korku. Korku bir duygudur. Niye korktuğuna bakıyoruz? Çünkü annesi çocukluktan beri çocukken ona akşam karanlığın sürekli tehlikeli olduğunu söylüyor. Belki de hani kontrol altında tutmak için söylüyordu bunu. Hani elimin altında olsun, dışarıda bir şey olmasın diye sürekli onu korkutuyor. Doktor Beck'in yöntemi şu. Arkada böyle bir düşünce var. Dışarısı çok tehlikeli. Bu da korkuya sebep oluyor. Dolayısıyla korkuyu gidermek için düşünceyi kontrol edelim. Bak çık dışarıya. Bak karanlıkta akşam 9'da 10'da. Bak gördüğün gibi başına bir şey gelmedi diye deneyimler yaratmak için hastalarına, danışanlarına bu yöntemi ortaya koyuyor. Evet, dışarıda tehlikeli olabilir, kötü insanlar olabilir ama bu her saniye karanlığın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Dolayısıyla akşam karanlıkta dışarıya çıkmanın tehlikeli olmadığını deneyimletip hastalarına korkuyu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Dr. Beck'in 70'lerde bir öğrencisi var. Jeffrey Young. Onun öğrencisi olarak ki Jeffrey Young bir Amerikalı psikolog. Şu an o da Google'a göre 71 yaşında. 1970'lerde Beck'in öğrencisi. O da danışanlarında bunu uyguluyor.
Ama şunu görüyor. Bu yöntem çok kullanışlı ama ilk kez işte Freud tarafından gözlemlenen o yineleme zorlantısının temeline gitmiyor. Şu ana odaklanıyor. Yani şu an örneğin sokağa çıkıyor. Çok tehlikeli değil ama yine de kişinin kafasında hala yerleşmiş orada küçük çok derinlerde bir düşünce var. Sokağa çıkmak çok tehlikeli akşam karanlıkta. İşte Jeffrey Young buna başka bir isim veriyor. Yineleme zorlantısına daha iyi bir tanım getiriyor. Şema adı verilen. Kendisi şemaların kurucusu. Şema bir ifade. Örneğin akşam dışarı çıkmak tehlikelidir. Bütün kadınlar ayyaştır ve kocalarını terk eder. Bütün erkekler tecavüzcüdür. Bütün erkekler şiddet yanlısıdır gibi düşüncelere Jeffrey Young, Amerikalı psikolog, şema diyor. Ve bunun üstesinden gelmek için hocası Dr. Beck'in ortaya koyduğu bilişsel terapinin yerine, yani şu ana odaklanmak yerine bunun çıkış noktasına odaklanıyor. Çıkış noktasına, çocukluğuna dönüyor. Ve bunu nasıl değiştirebileceğinize dair fikirler ortaya koyuyor. 1970'lerde ve 80'lerde kendisine yapılan danışmalarla, danışanlarla bunları deniyor. Ve 1992'de kitapçılarda, raflarda yerini alan bir kitap basıyor. 1992'de. İki tane kitap basıyor açıkçası. Örneğin benim elimdeki genel okuyucu kitlesi için yazdığı kitap. Linkini vereceğim. Bir de profesyoneller için bir kitap yazıyor. Yani psikologlar için, işte psikiyatrlar için, yani bir profesyoneller bir de sıradan okuyucular için. Bu kitapta örneğin işte 1970 ve 80'lerdeki tespit ettiği 11 farklı şemayı anlatıyor. Peki Freud'un bu yineleme zorlantısı, Jeffrey Young'ın bu şemalarının sebebi nedir? Neden bir ayyaşın kızı ya kendisi ayyaş oluyor ya da bir ayyaşla evleniyor? Jeffrey Young bunları detaylıca anlatıyor.
Bütün konu şu. Güvenlik algısı. Örneğin bizde bir deyim vardır, hani ayağımızın alışması diye. Yeni bir yere taşınırız. Gözümüzün seçtiği bir dükkana gireriz. Örneğin bir market ya da bir manav diyelim. Artık hep oraya gireriz. Oraya ayağımız alışır. Orada kendimizi güvende hissederiz. Ya da mesela bilmediğimiz bir şehre giderken, örneğin bir okulu kazandığımızda ya da askere giderken ya da başka bir ülkeye giderken yolculuklar hep streslidir. Hep stres duyarız. Ayağın alışması, stres, bunların tamamı bizim beynimizin ya da bilinçaltımızın ya da bilinç dışımızın yaptığı hesaplamalardan kaynaklanan strestir. Bizim bilinçaltımızın ve bilinç dışımızın ya da beynimizin, artık ne diyeceksek, bir tane amacı var. Bir temel amacı. Bu temel amacın altında da yüzlerce, binlerce alt amacı var. Bilinçaltımızın temel amacı şu: var olmak, hayatta kalmak. Dolayısıyla bilmediği yerlere giderken bilinçaltı bir stres yaratıyor, bir geriliyor. Ne yapacağız? Oraya ayak uydurabilecek miyiz? Hani orada yaşayabilecek miyiz? Başımıza neler gelecek? Bak biz burada yaşıyoruz. Buradayız. Bu şehri biliyoruz. Bu şehrin bildiğimiz sokakları var. Oralarda ne yapacağımızı iyi biliyoruz. Peki ya gittiğimiz yerde? Bilmediğimiz yerler, bilmediğimiz kişiler. Ya başımıza bir iş gelirse? İşte bilinçaltı hep bunların hesabını yapıyor. Hem de 24 saat. Yani biz uyurken de bunu yapıyor. Hatta mesela ben şu an bu kameraya bakıyorum. Ama benim bilinçaltım ya da bilinç dışım ya da beynim 360 derecelik bir kamerayla sürekli etrafı gözlüyor. Sürekli benim için bilgi topluyor. Ve ben bu topladığı bilgilerin 100 binde birini, milyonda birinin farkındayım. Peki gelelim bu zorlama, tekrarlama, <clears throat> yineleme zorlantısına, pardon. Bu yineleme zorlantısı nedir? Şu: bir insan belli bir yaşa gelip, yetişkinliğe erişip, evlenecek yaşa, üreyecek yaşa, çoluk çocuğa karışacak yaşa geldiğinde bir partner bulması gerekiyor. İşte burada bilinçaltımız devreye giriyor.
Ahmet var ve Ahmet'in bilinçaltı var. Ahmet'in bilinçaltı diyor ki, senin neyi beğendiğini çok iyi biliyorum. Şurada bir kız var. Hakikaten de boylu poslu, 1.82 boyunda, sarışın dalgalı saçları var. Ama Ahmet o olmaz. Bak, dışarısı kamusal alan. Dışarıdayız, hani başka bir tabir, hani insan içindeyiz. İnsan içinde sınırlar vardır. Sınırlar bellidir. Ve herkes üç aşağı beş yukarı sokağa çıkmıştır. Herkes. Yani bir çiftlikte tek başınıza büyümediyseniz eğer sokağa çıkmışsınızdır. Biz bunları biliyoruz ama evlilik çok farklı. Evlenmek demek bir evin içinde beraber yaşamak demektir. O kişiyle dışarıda arkadaş olmakla evin içinde bir ömür beraber yaşamak sınırların kalmaması demektir Ahmet. Biliyorum o sarışın uzun boylu kızı çok beğeniyorsun. Ama ben onu tanımıyorum. Bana bir evin içinde nasıl yaşayabileceğimi bildiğim birisi lazım. Evet Ahmet. Hani senin annen alkolikti ya. Ha. İşte ben alkolik bir kadınla nasıl yaşayacağımızı çok iyi biliyorum Ahmet. Hani sen çocukken acıktığın zaman hani annenin eteğinden çekiştirirdin. Hani o sırada ya içiyordu ya zaten hani geceden kalmaydı. Zaten kendinde değildi. Hani yarım saat eteğinden çekiştirirdin, anne ben açım ben açım diye. Sonra gidip kendin bir şeyler yemek zorunda kalırdın ya. Bak Ahmet, şu an 27 yaşındasın. Ama böyle bir çocukluk geçirdin. Annen sana yemek vermedi. Şu an 27 yaşındasın ya, benim sayemde 27 yaşındasın. Seni bugünlere ben getirdim. Bak, ben böyle bir ev ortamında seni hayatta tuttum. Yani ben sarhoş, ayyaş bir kadınla nasıl yaşanır çok iyi biliyorum. Ahmet bak, o sarışın, o güzeller güzeli 1.82 boyundaki kızla evlenmeyeceksin. Çünkü ben onu tanımıyorum. Gideceksin, şu kızla evleneceksin. Çünkü ben onunla nasıl geçineceğimizi, nasıl yaşayacağımızı biliyorum. Evet, çok acı çekeceğiz. Bizi çok üzecek. Gidecek dışarılarda içecek, kalacak orada, gidip biz toplayacağız. Belki içecek içecek, belki biz toplamayacağız, belki polis getirecek. Belki ambulansla gelecek. Belki kendi başına sabahın 4'ünde gelecek geri. Ama evin içine girdiği an ben onu nasıl idare edeceğimi çok iyi biliyorum.
Ahmet merak etme. Ben 24 saat etrafı kolluyorum. Hani bu sokaktan mı gitsem, bu sokaktan mı gitsem diye takılıyorsun ya. Senin kararı vermenden 7 saniye önce ben zaten karar veriyorum. Hangi sokaktan gideceğimize. Karar vermemden ortalama 7 saniye sonra sana söylüyorum. Sen de kendi kararınmış gibi bu sokaktan gidiyorsun. Ama seni bu 27 yaşına kadar getiren benim. Ve ben diyorum ki ben evin içinde ayyaş bir kadınla nasıl geçineceğini çok iyi biliyorum. Senin kimi beğendiğin benim umurumda değil. Ya da Ayşe. Ayşe 26 yaşında ve çocukken üvey babası tarafından defalarca tecavüze uğramış. Ayşe bir erkeği görüyor, çok beğeniyor. Ama Ayşe'nin bilinçaltı diyor ki, bak Ayşe, o çok iyi bir çocuk. İşi de var, gücü de var. Seni sevecek. Ama bak hırlı mıdır, hırsız mıdır, nasıl huyları vardır ben bunları bilmiyorum. Bak şu çocuğa, tecavüzcünün teki, aynı üvey baban gibi. Ama merak etme, ben bunu yaşadım ve öğrendim. Bir tecavüzcüyle nasıl idare edilir biliyorum. Çok zor olacak. Bu adamın biliyorum, hani sabıkası var. Gidecek, başkalarına yeltenecek. Belki hapse girecek. Ama geri geldiğinde evin içinde bu kişiyle nasıl geçineceğini biliyorum. Dolayısıyla Ahmet ayyaş, kendinden başka hiç kimseye bakamayacak durumda olan, çocuğuna bakamayacak, kocasına bakamayacak olan kadınlara karşı çok ciddi bir çekim hissediyor Ahmet. Ahmet'in bilinçaltı ya da bilinç dışı ya da beyni çok ciddi bir kimya hissediyor. Böyle tarıyor. Ahmet burada böyle tüketici kredisine başvurayım derken o sırada oradan, etraftan hemen arkasından böyle bir kadın geçerse Ahmet'i uyarıyor bilinç dışı ya da bilinçaltı. Ahmet istemsizce o tarafa bakıyor. Görür görmez de zaten aşırı ciddi bir çekim hissediyor. Duyguyu beğenmek izlencesinin çok, çok kısaca bir tanımını vermiştik. Dışarıdaki faktörlerin içeride oluşturduğu etkiydi duygu. İşte Ahmet böyle kadınlara karşı aşırı şiddetli, öyle beğenmede, öyle hoşlanmadaki gibi bir ayırt edicilik değil, aşırı şiddetli birkaç yüz katlık bir kimya hissediyor. İşte Ayşe de Böyle etrafında gerçekten de çok düzgün çocuklar var. Meslek sahibi, iş güç sahibi. Ama nerede tecavüzcü var? Nerede kötü muamele yapan, kadınlara kötü muamele yapan erkek var? Onları görünce aşırı bir çekim hissediyor. Bu 4 izlencelik dizimin sonuncusu. İşte aşk bu. Aşk bilinçaltımızın, bilinç dışımızın bazılarının ifadesiyle ya da beynimizin kendini güvende hissedeceği, evin içinde. Evin içinde yani partnerle, yani koca ya da karısı olacak kişiyle güvenli bir şekilde, bildiği bir şekilde, idare edebileceği şekilde insanlara karşı aşırı bir çekim hissetmesidir aşk. Beğenmeyi anlattık. Beğenmek, biz varız, dışarıda dünya var. Bazı objeleri diğerlerinden ayırt ediyoruz. Güzel ya da iyi buluyoruz. Onları onaylıyoruz, onları tasvip ediyoruz. Seçmek, beğendiğimiz objelerin insan ya da cep telefonu ya da müzik ya da bir konuşmayı seçiyoruz. Bugün kimi dinleyeyim ya da bugün hangi filmi izleyeyim. Hoşlanmak, komple bir beğenme, karşı cinste komple bir beğenme, komple örneğin bir erkek olarak bir kadını görüyorsunuz. Komple birçok özellik açısından, o özellikleri anlatacağım. Birçok özellik açısından diğer bütün kadınlardan ayırt ediyorsunuz. Ayırt edici özelliklerini görüyorsunuz. Ve bu kişiyle amacınız cinsellik. Hoşlanma bu. Ama aşkta cinsellik var. Cinsel amaç var. Cinsel çekim var. Ama yanında da beğeni yok. Bu ihtiyaç duygusu. Bu var olma duygusu. Var olmak için cinsellik yaşayacağın, yani evin içinde beraber yaşayacağın kişiye uymak, onu tanıma, bunu bilme ihtiyacı var bilinçaltımızın. Aşk da aynı hoşlanma gibi iki öğeye sahip: cinsel istek, cinsel sebep ve tanıdık olma. Aynı evde yaşayacaksak bu olacak. İşte eğer siz şu ana kadar birden fazla defa bu güçlü çekim hissettiyseniz, ki emin olun, yani bu hoşlanma değil, bu beğenme değil, aşırı güçlü çekimi hissettiyseniz örneğin bir kere daha önce, ikincisinde hissettiğinizde o güçlü çekimin ne olacağını bilirsiniz.
Yani eğer hakikaten bunun üzerine düşündüyseniz o kişiyle olan deneyiminizi, o kişiyle olan yaşadıklarınızı, yani bir ilişki ya da bir konuşma da olabilir bu. O kişiyle olan yaşadıklarınızı, o kişiyi gördüğünüzde ikinci kez bu hissi, bu duyguları hissettiğinizde aynı bir filmi iki kere izler gibi bir bakıma sıkıcı, tanıdık, bir bakıma da heyecansız olduğunu görürsünüz. Çünkü aynı bir filmi ikinci kere izler gibi ne olacağını bilirsiniz. Kapatacak olursam aşk öyle bir çekim duygusu ki, öyle bir ihtiyaç ki aynı bilim kurgu filmlerinde, bazı bilim kurgu filmleri vardır yani gelecekte geçer, sürücü koltuğundadır insan ama araç otonomdur, yani kendi kendine gidiyordur. O sürücü koltuğunda sadece beklersiniz ve araç sizi götürür. İşte buradaki otomobil, buradaki araç bizim bilinç dışımızdır. Bilinçaltımızdır. Birilerini beğeniriz, kaşı gözü yerinde, çok güzel ya da çok yakışıklı, çok iyi bir eş olacak, partner olacak ama içerideki başka bir manyak, bir manyakla yaşıyoruz. Bize acı çektiriyor. Sırf tanıdık diye. Biliyorum ne yapacağımı diye. Onunla birlikte olmak isterken onu bırak, buraya git diyor. Bununla ilgili kaynakları bu verdiğim örneklerde açıkçası Jeffrey Young'ın kitabındandı. Tabii yabancı isimlerle. Hem bu kitabın linkini hem hocası Dr. Beck'in linkini hem de Sigmund Freud'un linkini bu izlencemin altında bulabilirsiniz. Ben konunun uzmanı, hiçbir şekilde uzmanı olmayan birisi olarak, sadece kitapları okumuş birisi olarak bunu aktarmaya çalıştım. Ve amacım burada 4 tane tanım verip neye ne isim verdiğimizi anlatmaktı. Aşk da böyle bir çekimin ismidir. Bir sonraki izlencede bir erkeği kendime nasıl aşık ederim onu anlatacağım. Çok kısa bir süre sonra tekrar burada olacağım. Görüşmek üzere.